Please don't shoot me! No, please don't shoot me!
I just came in and I saw that my back door had been broken in, so I went to the back and I could see footsteps in the snow, so I ran up to my room to see if my roommate was okay. I have two roommates.
Okay.
One of them's dead, and the other one is in her room and she's still alive and she needs help. And I ran because I didn't know if he was still in the house.
Belgrade Police!
Police! Police department!
Anybody inside, come out! How many people are inside? We're making entry. How many people?
Are you the police?
I'm the police right here.
Where are you?
I'm right here. Can you see me?
Where? Where are you?
I'm right here.
Where?
What happened to you? Where are you bleeding from?
I'm not bleeding.
Okay, well, how do you have blood all over you?
Do I?
Yes, ma'am.
I don't know why I do.
I'm right here. Can you see me?
No.
Can you see anything?
No.
No?
No.
Okay.
yedi Ocak iki bin on sekizin sabahında polis ekipleri rahatsız edici bir ihbar aldı. Saat dokuz sularıydı. Panik halindeki bir adam mahallesinde korkunç bir silah saldırısı yaşandığını söylüyordu. İlk anlarda bu tipik bir acil durum telefonu gibi görünse de kısa bir zaman içerisinde tuhaf bir olay olduğu anlaşılacaktı. Bu çağrının alınmasının ardından yetkili isimler dakikalar içerisinde ilgili adrese intikal etti. Orada saldırının şok edici cüreti karşısında gözle görülür şekilde sarsılmış olan Audria Butler vardı. Ancak Audria saldırıya uğrayan kadınların oda arkadaşı olduğunu, o sabah sinir bozucu sahneye tesadüfen tanık olduğunu ifade etti. Olay yerinde yetkili isimlerin karşılaşacağı manzara durumu daha da rahatsız edici bir hale getirecekti. Polis için katilin birinci hedefinin kim olduğu ya da her iki kadının da hedef alınmış olup olmadığını anlamaya çalışmak zorlu bir görevdi. Kameralar her hareketi kaydediyorken ekipler dikkatle eve doğru gidiyorlardı. İlk amaçları hala hayatta olan diğer kadını kurtarmaktı. Silahlarını çeken yetkililer katilin hala içeride olduğunu, bir sonraki kurbanını bekliyor olabilir düşüncesiyle temkinli bir şekilde ilerliyorlardı. O anlarda polisler bir kadının hala yardım için yalvardığı odanın kapısına doğru ilerlemek zorundaydılar. Tehlike henüz sona ermiş değildi. Onları çok daha şaşırtıcı bir durum bekliyordu. Ashley kritik bir durumda bulundu. Vücudunda birden fazla kurşun yarası vardı. Ama memurlar ortaya çıkardıklarının yalnızca buzdağının görünen kısmı olduğunu henüz bilmiyorlardı. Bütün mahalle yaşanan olaylar karşısında adeta şok olmuş vaziyetteydi.
Ashley kritik bir şekilde yara almış, şans eseri bir şekilde bilincini koruyordu. Ama trajik haber şu ki iki bin on yediden beri aynı evde yaşadığı oda arkadaşı Lauren hayatını kaybetmişti. Olay yerindeki yetkililer evin her bir köşesini dikkatle inceliyorlardı. Ama ilk ipucunu Audrey'a onları evin arka kapısına götürdüğünde elde ettiler. Audrey'a o sabah dokuza doğru eve geldiğinde kapı çerçevesinin kırık parçalarını yerde bulduğunu anlattı. Lauren'ın odasında dört adet boş kovan bulundu. Ashley'nin odasında ise beş kovan vardı. Yapılan testler bunların yirmi iki kalibrelik bir tabancadan çıktığını doğruluyordu. Ama en önemli ipucu karın üzerinde kalan kanlı ayakkabı izleriydi. Bu izler evin doğu tarafından başlayıp kuzeye doğru ilerliyor, arka kapıya kadar uzanıyordu. Neyse ki ayak izleri bozulmadan kalmışlardı. Bu da soruşturmacıların dikkatli bir şekilde ölçüm almasına olanak sağlıyordu. Bu ayak izleri gereksinim duydukları en önemli ilerlemeyi sağlayabilecek nitelikteydiler. Ama sonuçların çıkması biraz zaman alacaktı. Sonuçları bekliyorken yetkili isimler kendilerini akıl almaz derecede sadist bir planın ortaya çıkmasına hazırlıyorlardı. Çok yakında bir cinayet soruşturması başlatacaklardı. Bu korkunç suçun detayları ancak yetkili isimler gerçek hedefin kim olduğunu belirlediğinde anlam kazanmaya başlayacaktı. Onlar o gece yaşanmış olan gizemi çözmeye devam ediyorken hastaneden önemli bir telefon aldılar. Yaralı kadın hayati tehlikeyi atlatmıştı. Başının arkasına, sırtına ve sağ koluna aldığı kurşun yarasıyla beraber kırık kaburgalar kaynaklı ağır yaralanmıştı. Her şeye rağmen dedektifler hayatta kalan kurbanın suçla alakalı önemli detaylar sağlayabileceğini ve belki de faili tanımlayabileceğini umuyorlardı. Ona dikkatli bir şekilde yaklaşarak onu bunaltmadan mümkün olduğunca fazla bilgi toplamayı hedefliyorlardı. Ama o anlarda duyacaklarına hazır değillerdi.
So obviously, you know, we're here to talk to you.
Yes, I do.
Yeah.
Yes.
Um, and we're, we're gonna have some questions, but mostly we just wanna hear what you have to say.
Okay.
Um, just starting out, and I know this is kind of a, a tough question, but can you tell me, do you remember anything at all?
Yes. When I got shot?
Mm-hmm.
No.
No.
I remember waking up in the hospital. I don't really remember actually waking up in the hospital. I remember kind of doing the I love you sign to my brother when I was, you know, obviously laying in the hospital bed. But no, I do not remember being shot at all. Or however many times they shot me.
Uh,
I think they got me in the shoulder, and I think in the elbow too. Obviously the head.
Well, yeah, you're, you know, you're a lucky gal, but everything that I've heard so far is, you know, you're a fighter.
It's a miracle I'm alive. I thank God every day. So Saturday, this would have been before I got shot, obviously, the day before I got shot. We went to a place in Livingston. It was a, it was a hotel.
And you said Ralph drove you home?
Yes, he did.
Can you tell me, do you remember anything from the drive home?
I don't remember a whole lot, no. Maybe if you ask me a more specific question, I might be able to answer. I don't know.
Do you remember any conversations that you guys were having?
Not really specifically, no.
Um, going from when Ralph dropped you off, what's the last thing you remember that night?
Really, the last thing I remember is I gave him a kiss goodnight and um, in the car, and he was like, okay, I'll watch you go and get inside. And I was like, of course you will. Um, so, yeah, so then I went inside, I shut the door, obviously. And really from there on, I don't remember too much.
Dedektifler için hafıza kaybı büyük bir engeldi. O nedenle yaklaşımlarını değiştirmeye karar verdiler. Saldırıdan bir önceki gece yaptıklarını baştan sona gözden geçirerek onun hafızasını canlandırmaya çalışıyorlardı. Olağan dışı bir şey olup olmadığını bulmayı umuyorlardı. Ashley son olarak sevgilisi olan Ralph'le beraberdi. Ralph eve gelen ve oradan ayrılan son insandı. Bu durum yetkili isimlerin Ralph'in cinayete potansiyel anlamda karışmış olabileceğinden şüphelenmesine sebep oldu. Lauren'ın yanlışlıkla hedef alınmış olup olmadığı ya da hedefin aslında Ashley olup olmadığı sorusu kritik bir öneme sahipti. Lauren bir yanlışlık sonucunda Ashley yerine hedef alınmış olabilir miydi? Yoksa saldırının arkasındaki motivasyon tamamen başka bir şey miydi? Polisler Ralph'i sorgulayabilmek için yaşadığı yeri tespit etti. Gayeleri onu rahatlatmak değil, aksine bir panik duygusu yaratmaktı. Ralph ise sorgulama sürecinde tuhaf bir şekilde işbirliği yapıyordu. Dedektifler onun yanıltıcı ifadeler ve sahte duygular sergilemediğini fark etmişlerdi. G P S konumuna bakabilmek için telefonuna el konuldu. D N A örneği alındı. Ama sonuçlar geldiğinde Ralph'in olayla herhangi bir alakası olmadığı kesin anlamda kanıtlandı. O gece evden ayrılan son insan olmasına karşın kanıtlar onun eve gelmediğini ya da kimseye saldırmadığını gösteriyordu.
Ralph'le yapılan görüşmenin ardından dedektifler odaklarını ikinci kurbana Lauren'e çevirdi. Lauren'in geçmişini inceliyorlardı. Lauren'e zarar verebilecek potansiyel bir sebep ya da biri olup olmadığını anlayabilmek için daha derine indiklerinde önemli bilgilere ulaştılar. Lauren'in Joseph adında bir adamla evli olduğu, Joseph'ten çocukları olduğu öğrenildi. Joseph'in önceki evliliğinden de iki tane evladı vardı. Aslında ilk günlerde karma bir aile gibi yaşıyorlardı ama kısa bir zaman sonra aralarında gerilimler meydana geldi. Lauren sonunda boşanma davası açtı. iki bin on yedide Audrey ve Ashley ile yaşadığı bu eve geldi. Dedektiflerin dikkatini çeken bir diğer bilgi ise onların ayrılma sebebiydi. Joseph'in Lauren'e karşı sürekli istismarcı davranışlar sergilediği söyleniyordu. Lauren'in sık sık vücudunda çok sayıda morluk, kesik, yanıklar ve diğer şiddetli izler taşıdığı yakın dostları ve ailesi tarafından gayet iyi biliniyordu. Bu rahatsız edici geçmiş, Joseph'i bir şüpheli gibi değerlendirmek için sağlam bir sebepti. Dedektifler cinayetle alakalı Joseph'i sorguya çekmek zorundaydı ama silahların da dahil olduğu bu suç sebebiyle dikkatli olmaları gerekiyordu. Onun aniden şiddete başvurabileceği gerçek bir tehlike vardı. Evine doğru gidiyorken yetkili isimler aracını trafik ışığında durdurdu. Potansiyel anlamda tehlikeli bir karşılaşmaya hazırlardı.
Okay, open up the door. Keep your hands up. Okay, go ahead and get out. This is not time to think. Get out. Hands up.
Hands up. Walk over here. Turn around. Look away from me. Walk backwards. Keep coming. Keep coming. Stop. Get on the ground. Get on the ground. Do not move. Do you understand me? Take him to the back of my car. All right.
Tutuklandıktan sonra sorgu merkezine götürüldü. Ama bu sorgunun kolay olmayacağı aşikardı. Karısının ölümüyle derinden sarsılmış ve üzüntülü görünüyordu. Bu da polisler için zorlu bir durum yaratıyordu. Karşılarında yas tutan bir eş mi vardı yoksa bir katil mi oturuyordu? Dedektiflerin Joseph ve Lauren arasındaki ilişkiyi net bir şekilde anlamaları gerekiyordu. Zira bu tip durumlarda herkes suçlu olabilecek bir şüpheli olarak değerlendiriliyordu.
Um, so the reason that I wanted to talk to you is there was some issues that happened uh, over at Lauren's house last or this morning, and I just kind of wanted to touch base base with you to see um, if you were over there at all, if um, kind of where you were um, this morning, that kind of thing.
What happened? What happened?
Well, um, someone broke into the back door of her, her place. And so we're, we're trying to get all of the stuff together, and um, from what I understand, you guys were separated and working on a divorce, and that's, that's kind of where we're at.
Is she okay? Is she alright?
Well, uh, not, not really. She isn't. Well, the, the person that came in ended up shooting her. So,
She, she's dead?
yeah. So,
Oh my God.
so that that's why we're talking to you, because you guys are going through a divorce, and, and from what I understand, and that's, we need to kind of figure out what's going on.
And so absolutely anything that you can tell us that might give us a little clarity.
This is news to me. I don't know anything about it.
Complete news, complete surprise.
They told me when they picked me up they're investigating a homicide. I did not think I, I you know, I just, there's some weird stuff's been happening since I've been in Bozeman. So I, you know, I'm like, geez, you know?
Yeah.
Well, let me, let me just say right off the bat, I understand Lauren, regardless of your relational issues, I understand Lauren's very important to you.
I love her.
Mm-hmm.
And I'm so sorry that you're going through this right
Can you tell me a little bit about how the, the separation has been going?
It's, it depends on who you ask. Like, for her, it's fine. For me, it's been really tough.
Yeah. Well, I, I wanna know from you.
Um, I, I've had trouble dealing with it, you know?
now. <clears throat> Can you, uh, let's just start with a basic timeline. Sort of about last, last evening, last night, as detailed as you can, say from the end of dinner time. Tell me about what you did.
Um, I fell asleep again. I don't, I'm not sure when I slept.
What time do you think you went to bed?
Gosh, it was late. Actually, I did go out. I went and got a six-pack of beer around midnight at uh, Town Hall. Probably went to bed around two.
And that was about midnight. You got a six-pack of beer, right?
Yep.
Olayın yaşandığı gece Joseph oğluyla beraber olduğunu anlattı. Anlattıklarının doğru olup olmadığını anlayabilmek için oğlu Joe'yla görüşülmesi gerekiyordu. Ama ellerinde Joseph'i tutabilmek için yeterli bir somut delil olmadığından onu serbest bırakmak zorunda kaldılar. Buna rağmen potansiyel ipuçlarını bulmak amacıyla telefonuna el konuldu. Soruşturma sürüyorken Joe'nun olay gecesiyle alakalı kendi ifadesini verebilmesi için çağrılması gerekiyordu.
Um, just so you understand who I am, uh, my name's Jeremy Kopp. I'm the detective sergeant for the sheriff's office. Okay? Obviously, you, you know what happened to Dad. Um, given that, then I need to be able to sit down and be able to talk to you, right?
Right.
How was your relationship with her?
We were, we were close.
Yeah.
She was like my mom.
Okay.
She wasn't my mom, but she was, she was pretty much like my mom.
Now let's go to Saturday. Um, and just walk me walk me through Saturday.
Okay. Day before Sunday. Um, so Saturday, uh, uh, let's see, starting in the morning. I got up around like maybe twelve-ish, around twelve.
Joe ise o günü ayrıntılı ve net bir şekilde hatırlıyordu. Saldırıya kadar olan aktivitelerini tarif etti. Gece boyunca babasıyla olduğunu, hatta bira almak için dükkana gittiklerini anlattı.
Why'd you go?
I just go with him, just because.
Yeah. Excuse me. I mean, do you, do you hang with your dad quite a bit?
Yeah.
Yeah, you just pretty tight.
Yeah. So I just, yeah.
Is it just you and Dad then that went on the beer run?
Mm-hmm.
Okay. So you don't recall hearing any doors or anything open when you go to bed?
Right. Everything was quiet.
Okay. So it's important that that you and I, as we kind of work through the details, that that we're completely truthful with each other.
Mm-hmm. Right.
Okay? That's that's pretty important.
Right.
What do you think happened?
She was in her, in her home sleeping, and as I know from what my dad told me, body, this, it could have been drugs or whatever, I don't know.
Yeah.
As far as I know, it could be drugs. Um,
Who do you think, who do you think could do something like that?
I don't know.
No guesses.
I guess I don't know, but
Yeah.
I mean, it couldn't be my dad. He's, he's always.
Joseph ve Joe'nun anlattıkları tamamen birbirini tutuyordu. Ayrıca bira dükkanından alınan güvenlik kamerası görüntüleri Joseph'in belirtilen saatlerde dükkana giriş ve çıkış yaptığını doğruluyordu. Bu kanıtlar Joseph'i herhangi bir doğrudan şüpheden uzaklaştırıyordu. Ralph ve Joseph şüpheliler listesinden çıkarıldıktan sonra dedektifler yeniden en başa döndüler. Olayı sıfırdan ele alarak olayların zaman çizelgesini yeniden oluşturmaları, her bir kanıtı yeniden incelemeleri gerekiyordu. Ama bütün çabalara karşın olay yerinde kurbanların dışında başka herhangi bir parmak izi bulunamıyordu. Bu da davayı daha da karmaşık bir hale getiriyordu. Zorlu bir dönemdi ama uzun sürmeyecekti. Olay yerinden alınan kanıtlar üzerinde yapılan kapsamlı testlerin ardından laboratuvardan gelen kritik bir telefon oldu. Bu testler olay yerindeki bot izlerinin sadece bir değil iki farklı bot izine ait olduğunu ortaya çıkardı. Bu önemli detay cinayete iki şüphelinin karışmış olabileceğini gösteriyordu. Ayrıca izlerden biri diğerinden daha belirgin bir şekilde küçüktü. Bu bilgi ekiplerin dikkatini hemen çekti. Joseph ve Joe'nun o gece dışarıda olduklarını hatırlıyorlardı. Joe'nun ayakkabı numarasının babasınınkinden daha küçük olduğu biliniyordu. Şüpheler bir kez daha Joseph'e yöneldi. Ama dedektiflerin dikkatli hareket etmesi gerekiyordu. Joseph kolayca kendini bir kurban gibi gösterebilirdi.
So yesterday, you and I, um, you and I kind of talked about the timeline, um, and what everybody had done on Saturday, and, um, and we talked about that kind of in detail, um, going into Sunday morning, the seventh, right? Okay. So what I guess let's start with this. Okay. Um, that's, that's pr- pretty accurate to what you told me yesterday, which is unfortunate, um, because I don't think that's actually what happened.
And I was hoping that today we could, you and I could break through that and we could talk about what actually happened.
That's
Because if I, if I, if I can't get you to be honest with me, I, I can't help you. And I don't believe that you're being completely truthful with me. And I don't know exactly why, but I'm not willing to give up on you. I think, I think that we can get through it. Okay? I know that this is really hard for you to sit here. I know it. I, I can see the weight on you. And the only way I can help is if you and I are honest with each other. I can't, I can't help.
Joe önceki ifadesine sadık kaldı. Daha önce verdiği açıklamayı tekrarlıyordu. Ama sorgu yapan dedektif bir şeylerin ters olduğunu hissetti. Joe gergin görünüyordu. Sanki bir şeyleri saklıyordu. Bunun üzerine sorgucu farklı bir yaklaşım denemeye karar verdi. Joe'ya destek ve anlayış sunarak gerçekleri yavaş yavaş ortaya çıkarmaya çalışıyordu. Zamanla Joe'nun kendini korumak için inşa ettiği duvarlar yıkılmaya başladı ve Joseph'in korkunç sırrı ortaya çıktı. Sonunda Joe olanları itiraf ettiğinde ilk kez mırıldanıyordu.
I know.
Father, please.
I know. I know.
Polis için bu an zordu. Joe'nun sessiz bir şekilde korku ve utanç içerisinde gerçeği söylemesi o anın ağırlığını hissettiriyordu. O gün Joseph aniden Joe'ya hazırlanmasını söyledi. Çünkü dışarıya gidiyorlardı. Yolda gidiyorken Joe bildiği bir yere doğru gittiklerini fark etti ve rahatsız olmaya başladı. Zira üvey annesi olan Lauren orada yaşıyordu. Babası ayrıca cep telefonunu yatağın üzerine bırakmasını talep etmişti. Joe bu isteği garip buluyordu. Joseph arabasını Lauren'in evinden birkaç ev uzağa park ettiğinde Joe'nun kötü hisleri daha da yoğunlaştı.
Saat gece yarısı civarındaydı. Joseph belinden küçük kalibreli tabancasını çıkardı. Joe'ya da dediklerini yaparsa her şeyin yolunda olacağını söyledi. Joe'ya eldiven ve maske verdi. Kendi eldivenlerini ve maskesini taktıktan sonra sessizce Lauren'in evinin arka tarafına yürüdüler. İş botlarını giyerek arka verandada kısa bir zaman durdular. Ardından Joseph kapıyı tekmeleyerek açtı. Aşağı kattaki bütün odalara baktılar. Joseph, Joe'yu da peşine takarak yukarıya çıktı. Tabancayı sağ elinde tutuyordu. Yatak odasının kapısını açtı, ışığı yaktı ve Ashley'e birkaç saniye içerisinde birden fazla kez ateş etti. Sonra başka bir odaya girdi ama bu kez ışığı açmadı. Joe ise korkuyla gelen bir nefes sesi duyuyordu. Bu sesi silah sesleri takip etti. Lauren'ı da vurdular. Hemen ardından iki isim arabalarına gitti. Olay yerini terk etti. Joseph tabancasını beline koydu ve bir markete uğradı. O anlarda Joe arabada kalıp kendini toparlamaya çalışıyordu. Midesindeki bulantıyı bastırmayı deniyordu. Joseph altı birayla geri geldiğinde hemen eve gittiler. Eve döndüklerinde Joseph suçla bağlantısını kurabilecek olan botlarını çöpe attı. Ayrıca Joe'ya bazı bombalar ve mühimmatları verdi. Onu yakınlardaki parka atmasını emretti. Ekipler daha sonra bu eşyaları bulup ele geçireceklerdi. O gün Joseph evladına o geceyle alakalı ne söylemesi gerektiğini tembih etti. Kendini suçlamamasını, bütün gece evde televizyon seyrettiklerini anlatmasını istedi. Eğer bu hikayeden saparsa sonuçlarının ağır olacağını söyleyerek Joe'yu tehdit etti. Joe da Joseph'in kız kardeşine karşı önceden sergilediği istismarları bildiğinden bu tehditlerden dolayı korktu ve babasına itaat etti. Joseph'in cep telefonu detaylı bir şekilde incelendiğinde içerisinde birçok detay bulundu. Orada Joseph'le Lauren arasındaki istismarcı ilişkiyi gözler önüne seren tehdit dolu mesajlar vardı. Ayrıca ses kayıtları da mevcuttu. Joseph'in evinde yapılan aramalarda onu suça bağlayan daha fazla ezici kanıt ortaya çıkartıldı. Dedektifler olayda kullanılan silahın kalibresiyle eşleşmekte olan yirmi iki kalibrelik mühimmat ve şarjör buldu. Balistik testler, olay yerinde bulunan boş kovanların Joseph'in evinde ele geçirilen mühimmatla uyumlu olduğunu doğruluyordu. Kanıtlar Joe'nun itiraflarıyla bir araya geldiğinde dedektifler Joseph için tutuklama emri çıkardılar. Mahkeme esnasında her iki tarafta birden fazla argüman sundu. Ama savcılığın sunduğu kanıtların ağırlığı karşı konulamazdı. Toplamda on iki isim tanıklık yaptı. Hepsinin de Joseph'e yönelik öfkesi ve üzüntüsü belirgindi. Her bir tanık Joseph'in eylemlerini ve karakterini daha korkunç bir şekilde gözler önüne seriyordu. Her şey Joseph'in aleyhine ilerliyorken duruşmaya katıldı ve de masum olduğunu iddia etti. Jüri kararını vermekte fazla zaman harcamadı. O korkunç gece herkesin hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Bilhassa da hayatta kalan Ashley'nin hayatında hem fiziksel hem de duygusal anlamda derin bir etki bıraktı.